Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'ün Kahramanmaraş'ta atık su arıtma tesisi olmayan ilçe kalmayacak talimatıyla çalışmalarına hız veren KASKİ Genel Müdürlüğü, Afşin, Türkoğlu, Pazarcık ve son olarak Kahramanmaraş İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi'nin ardından Ceyhan Havzası'nın korunması amacıyla yeni arıtma tesislerini hayata geçiriyor. Türkiye'deki Mülteciler için Yardım Programı kapsamındaki Göksun, Andırın, Çağlayancerit ve Ekinözü Atık Su Arıtma Tesisi projeleri için paydaş katılım planının halka tanıtılması ve uygulamaları konusunda 4 ilçede bilgilendirme toplantıları yapıldı. Toplantılara Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, Andırın Belediye Başkanı Ahmet Doğan, Çağlayancerit Belediye Başkanı Hanifi Sarıaltun, Ekinözü Belediye Başkanı Bilal Eker, KASKİ Genel Müdürü Ahmet Kavak, KASKİ Genel Müdür Yardımcısı Sinan Çeçen, STK temsilcileri, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı.